Ne yaptınız ya?
Cidden biz ne yaptık ya şu an?
Ya bence bir selfie çekin siz. Bu haliniz var ya çok komik. Siz bunu paylaşın, tamam bu bitti ya. Siz bunu paylaşın yeter ya.
Biz hamur, hamur işi yaparken biz.
He, unluyken biz. Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Hani bir de bir e, evet arkadaşlar, önceki iki videomuzda kızlar bize hamur işi yaptılar. Ve şu anda yeni bir hamur işi için inşallah tekrar bir araya geldik.
Evet.
Bu kez herhangi bir planınız var mı? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bilmiyoruz, bir şey yapacağız.
Bilmiyoruz. Aklım kafamızda bir şey varsa yaparız.
Ne gibi misal ne yapacaksın? Ne, bu, bu akşam ne yiyeceğiz ya? Bakın bu yaptıklarınızın hepsini akşam biz yemeyi düşünüyoruz çünkü gerçekten sizi izlerken acıktık.
Poğaça yapabiliriz.
Bu arada yüzünüz gözünüz hala tozlar içerisinde, unlar içinde.
<laughs>
Ha, paylaşalım mı?
Bence de.
Ama, ama bana ben çok istiyordum.
Ay. Olmaz.
Ne?
İkimiz, ikimiz, ben, benimki çok olacak, seninki az olacak.
Kız çok istiyorum, olur mu? Eşit, eşit paylaşın ya bence.
Ya ay, seninkisi az, çok, benimkisi az.
O zaman aa, şimdi daha az oldu.
Benimkisi daha da az oldu, seninkisi daha çok azaldı.
Al o zaman.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Ay, hamur işi yapacaktık ama. Üf, ya bu haliniz bak çok kötü oldu.
Ben çok alacağım, ben çok alacağım.
Kızlar ne yaptınız ya?
Cidden biz ne yaptık ya şu an?
Ya bence bir selfie çekin siz. Bu haliniz var ya çok komik. Siz bunu paylaşın, tamam bu bitti ya. Siz bunu paylaşın yeter ya.
Biz hamur, hamur işi yaparken biz.
He, unluyken biz.
Hadi.
Kızlar yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Çok benim olacak. Evet, çok benim hamurum.
Hayır, benimkisi az çok olacak.
Arkadaşlar üzgünüm.
Hayır, benimki çok olacak.
Tamam ben bu videoyu keseceğim arkadaşlar.
Benimki
Çünkü burada galiba bir hamur işi yapmaktan daha çok bir un savaşına döndü iş. Ortalık batmadan ortalığı kurtarmam gerekiyor. Üzgünüm, videoyu keseceğim. Üf kızlar ne yaptınız? Ya yapmayın kızlar, ne yaptınız? Üf üf üf. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bugün hamur işi yok, aç kaldık. Kızlar kızlar perişan olduk, perişan. Görüşürüz arkadaş. Arkadaşlara vedalaşın siz. Kendiniz savaşınızı yapın. Ne yaptınız kızlar, yapmayın, çok kötü oldu. Üf. Hadi görüşürüz, hadi hadi kendinize iyi bakın. Vedalaşın. Vedalaşın. Siz ne yapıyorsanız yapın. Aman Allah'ım, kameraya bile toz geldi. Uf. Hadi görüşürüz, bay bay. Görüşürüz.